Hayırlı Ramazanlar sevgili kardeşlerim. Bugün size yirmi, yirmi birinci programla sesleniyoruz. Kalan on programımızda sizlere inşallah Kur'an'ın son on cüzünden çeşitli sunumlar yapmaya gayret edeceğiz. Bugün yirmi birincisi programımızın yirmi birinci cüzden birkaç noktayı sizinle paylaşmak istiyorum. Tabi bu cüzde Ankebut suresinin bir bölüm ayeti, bütünüyle Rum suresi, bütünüyle Lokman suresi, bütünüyle Secde suresi ve bunun haricinde ayrıca Ahzab suresinin de bir grup ayeti yer alıyor. Tabi hepsinden bir şeyler söylemek isteriz ama buna imkanımız yok. Ankebut suresinin altmış dokuzuncu ayeti var, son ayeti. Bu ayetten hareketle ardından Rum suresinden bir ayeti ve sonrasında da Lokman suresinden Hazreti Lokman'ın çocuk, çocuğuna yönelik nasihatlerinden bir pasajı size aktarmak arzusundayım. Sevgili kardeşlerim, Ankebut suresinin altmış dokuzuncu ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Vellezine cahedu fina lenehdiyennehum subulena. Bizim uğrumuzda fedakarlık yapanlar var ya, biz onlara bütün yollarımızı göstereceğiz. Ve innallâhe lema'al muhsinin. Muhakkak ki Allah işini düzgün yapanlarla beraberdir. Bakın Allah'ın garantisi. Bizim uğrumuzda fedakarlık edenlere biz bütün yollarımızı göstereceğiz. Demek ki siz ve biz Allah için yaşamaya bakalım. Allah için çaba sarf etmeye gayret edelim. Böyle bir yolculuğumuz ve yolumuz oluşursa Rabbimiz bizi yarsız ve yardımcısız bırakmayacaktır. Yalnız çabamızın adresi Allah rızası olacak. Yüreğinizin kıblesi Allah olmazsa bedeninizin kıblesini şaşırırsınız. O itibarla nerede olursa olsun, hangi bir vesileyle bulunursa bulunsun, her tür fedakarlığı Allah rızasına endekslemek zorundayız. Bakara suresinin çok önemli bir ayeti kerimesi var. Tam da bununla alakalı. Surenin yüz kırk sekizinci ayeti. Der ki orada Allahu Teala: Ve likullin vichetun huve müvelliha festebikul hayrat. Herkesin yönelecek bir yönü mutlaka vardır. Ama siz hayır işlerinde yarışın. Eynema tekûnû. Hayır işlerinde yarışıyorsanız ve nerede bulunuyorsanız bulunun, ye'ti bikumullahu cemi'a. Allah sizi bir araya getirip toplayacaktır. Öyleyse eğer yüreğinizin kıblesi Allah rızası ise Allah amellerinizi boşa çıkartmayacak ve sizi hak ve hakikatın yolcusu eyleyecektir. Ama bu işi düzgün yapanlar olmak durumundayız. Çünkü Allah'ın beraberliği işini düzgün yapanlarla olacaktır. İşte işimizi düzgün yapmak ve yüreğimizin kıblesini Allah diye belirlememiz aynı zamanda fıtratımızın sesine kulak vermemiz demektir değerli kardeşlerim. İşte fıtrat, ilahi programın bir başka adı. Fıtrat, Allahu Teala'nın tohumumuzu dizayn ettiği o ilahi kodlamanın adı. Kur'an'da fıtrat ayeti diye bilinen ayet Rum suresinin otuzuncu ayetidir. Bu ayeti kerime itibariyle Yüce Allah bize seslenerek buyuruyor ki: Feakim vecheke lid-dini hanifa. Allah'ı birleyici olarak yüzünü, benliğini, kimliğini, her şeyini dine yönlendir. O din ki fıtratallahilleti fataran nâse aleyha. Allah'ın bütün insanları onun üzerinde yarattığı fıtrat. Demek ki fıtrat bizim yaratılışımızın ana kodlarının adıdır. Din işte bizi o fıtrat kodlarıyla buluşturan prensipler bütünüdür. Allah'ın dini bizim için bir fıtrat adresidir. Yüzümüzü, benliğimizi, kimliğimizi Allah'ı birleyici olarak fıtrata dönüştürmemiz aslında Allah'ın belirlediği dine yönelmemiz demektir. Her kim fıtratını dikkate almaz, fıtratını arka plana atar ise onun öncelediği şeyler onun için biraz çıkmaz sokak olacaktır. Biz fıtratımızı Allah'ın ana programı diye belirler ve Kitabullah'ın ilkelerini fıtratımızla buluştururuz. Allah'ın bize yarattığı fıtrat bizdeki bir kitabıdır. Bu vahyedilen de Rabbimizin tenzili kitabıdır. İki kitabın sahibi de Allahu Teala'dır. İkisi birbirini yadırgamaz. İkisi birbirine aykırı şeyler içermez. Allah'ın kitabındaki meseleleri Allah'ın indirdiği gibi insanlara aktarırsanız o meseleleri kabulde fıtrat herhangi bir tereddüt ortaya koymaz. O itibarla İslam fıtrat dinidir.
Tıpkı bu hakikatin ifade edildiği şu hadisi şerifte olduğu gibi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğan herkesin fıtrat üzere doğduğunu söyler. Küllü mevludin yuledu alel fıtra. Her doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Başka bir rivayet versiyonunda ise küllü mevludin yuledu ala fıtratil islam. Her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Sümme ebevahu yuhevvidanihi ev yunassıranihi ev yumeccisanihi. Fıtrat üzere doğan her bir çocuğu daha sonra anne babası Yahudi yapar, Hristiyan yapar veya Mecusi yapar. Sonra sonraki tercihlerde kimin fonksiyonu daha etkili olmuşsa ve kişi hangi fonksiyonun etkisinde kalıp onu tercih ederse sonucuna katlanır. Dolayısıyla Mekke'de, Anadolu'da doğmak ile Sibirya'da doğmak arasında fıtratın dizaynı noktasında herhangi bir fark yoktur. Sonra insanları Allahu Teala hangi nimetlerle buluşturmuşsa o nimetler ile onların hesabını soracaktır. Maide suresi kırk sekizinci ayet. Velakin liyebluvekum fîmâ âtâküm. Allah sizi size ne verdiyse onunla ilgili imtihana çekecektir. İmtihanımız bize verilen nimetler ya da imkanlar ölçüsünde gerçekleşecektir. Aksi takdirde la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiçbir cana kaldıramayacağı yükü yüklemeyeceğini bize beyan ediyor. İşte bu fıtrat ilişkisi ve işimizi doğru yapma görevi doğrultusunda bir prototip olması itibariyle Hazreti Lokman'ın çocuğuna, oğluna yönelik nasihatlerini de şöyle birkaç dakikada sizlere özetlemek istiyorum. Çünkü yirmi birinci cüzün içerisinde Lokman suresi de var ve Lokman suresi denince de akla öncelikle Hazreti Lokman'ın oğluna yönelik nasihatleri var. Diyor ki Hazreti Lokman oğluna, ve izgâle Lokmanu libnihi ve huve ya'izuh. Lokman oğluna nasihat ederek demişti ki, ya buneyye, yavrucuğum, la tüşrik billahi, sakın ha Allah'a ortak koşma. İnne şirke le zulmün azim. Muhakkak ki şirk büyük bir haksızlıktır. İşte fıtrat tevhide kodlanmıştır. Siz tevhidin dışında herhangi bir inanışa kendinizi kaptırırsanız zulmetmiş olursunuz. İnançta tevhid adalettir. İnançta şirk zulümdür. En'am suresinin seksen ikinci ayeti geldiğinde ki o ayette iman edip imanına zulüm katmayanlar hidayete erdirilenlerdir beyanı gelince sahabiler peygamberimize sordular. Ya Resulallah, hangi birimizin zulmü olmaz ki?
Öyle deyince bir tereddüt ve bir tedirginlik yaşayanlara Peygamberimiz bu zulüm imanın şirkle bulaştırılması zulmüdür diyerek Lokman suresinin on üçüncü ayetini hatırlatmıştır ki benim öteden beri iddiam peygamberimize nispet edilen sözler eğer sahih iseler bilinmelidir ki onların Kur'an'dan mutlaka referansları vardır. İşte o hay-, o hadisin referans olarak aldığı ayet Lokman suresinin on üçüncü ayetidir. Sonra iki ayet anne babaya iyilik yapmasının insana emredildiği ve bu iyiliğin sınırlarının neler olduğuyla alakalı bilgiler içeriyor. Hani o belki bir başka programın konusu olacağı için o ayeti, iki ayeti geçiyorum. on altıncı ayetinde Lokman suresinin Hazreti Lokman oğluna diyor ki: Ya buneyye, yavrucuğum, inneha intekü miskale habbetin min hardelin. Yaptığın herhangi bir davranış bir hardal tanesi ağırlığınca bile olsa, fetekün fi sahratin, kayaların içerisinde bile olsa, ev fis semavati, göğün boşluklarında olsa, ev fil ardı, yerin derinliklerinde bile olsa, ye'ti bihallahu. Allah onu bulup getirir. Yani hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Ali İmran suresinde öyle buyuruyor. İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis semai. Allah'a gökte, yekte de, yerde de, gökte de hiçbir şey gizli kalmaz. Rabbimizin bilmediği ve ona sürpriz olacak hiçbir şey söz konusu değildir. Ali İmran suresinin beşinci ayeti bize bunu öğretir. Hardal tanesi ağırlığınca olsa, kayaların içinde olsa, göğün boşluklarında ve yerin derinliklerinde bile olsa Allah onu getirir. İnnallâhe latifun habir. Çünkü Allah bilgisine engel olmayan ve her şeyden haberdar bulunandır. Devam ediyor Hazreti Lokman oğluna nasihatlerinde. Ya buneyye, yavrucuğum, akimis salate, namazı kıl. Ve emur bil ma'rufi, iyiliği emret. Ve enhe anil münker, kötülükten nehyet. Vasbir ala ma asabek, ve sana başına gelen sıkıntılara sabret. Yani belli ki namaz kılmak da, iyiliği emretmek de, kötülükten nehyetmek de belli ki bir takım sıkıntıların gelmesi için bir sebep olarak görülüyor. Eğer namaz kılarsanız, eğer iyiliği emrederseniz, eğer kötülükten nehyederseniz başınıza sıkıntılar gelebilir. Bunları yapmanıza rağmen hiçbir sıkıntıyla karşılaşmıyorsanız görevinizi hakkıyla yapmıyorsunuz demektir.
Sabret başına gelen dertlere karşı ki inne zâlike min azmil umur. Sabırlı olmak işlerin en çok azim gerektirenlerindendir. Sonra toplumsal hayatta hiç unutulmaması lazım gelen üç hatırlatma daha var. Buyurur ki Hazreti Lokman oğluna: Ve la tusair haddeke linnâsi. Sakın ha kibirlilik yaparak boynunu insanlara karşı böyle eğme. Yani kibir göstererek, beğenmeyerek, kafanı sağa sola çevirerek millete hava atıp böbürlenmeyesin. Ve la temşi fil ardı meraha. Ve sakın ha böbürlenerek yeryüzünde yürümeyesin. İnna Allaha la yuhibbu külle muhtalin fehurin. Allah böyle kendini öven ve toplumun içerisinde hava atarak, afralar, tafralar, cakalar satarak, sallanarak yürülen, yürüyenleri sevmez. İsra suresinde bu ayetin bir benzerini hatırlatmıştım. İnneke len tahrikal arda ve len teblugal cibale tula. Böbürlenerek yürüme. Zira ne yeri yarabilirsin ne de boyun dağlara ulaşabilir diye uyarmış idi surenin otuz yedinci ayetinde. Ve nihayet Hazreti Lokman'ın oğluna son nasihati surenin on dokuzuncu ayetinde önümüzde duruyor ve Rabbimiz buyuruyor ki Hazreti Lokman'ın nasihatini ayetleştirerek bize sesleniyor. Vaksid fî meşrike. Yürüyüşünde mutedil ol. Yani hava atarak, pat küt gürültü yaparak, afralar, tafralar, cakalar satarak yürüme. Mutedil olur. Yürüyüşünde mutedil ol. Vagdud min savtike. Sesini de kıs. Bağırarak, çağırarak, alay ederek, istihza ederek, insanları hor ve hakir görerek, onlara karşı bir üstünlük taslayarak, kibir ve istikbar içerisinde konuşma. İnne enkerel asvati lesavtul hamiri. Seslerin en rahatsız edeni de merkebin, eşeğin sesidir. Yani bağıra çağıra insanları herhangi bir töhmet altında bırakıcı ve onları rahatsız edici bir usulün, bir üslubun bulunmasın diyor Allahu Teala Hazreti Lokman'ın oğluna nasihatleri çerçevesinde. Gördüğünüz üzere Lokman suresinin on üçüncü ayetini, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu ayetlerini size aktardık ve Hazreti Lokman'ın oğluna nasihatlerini önce şirk koşmamayla, sonra yapılan her davranışın Allahu Teala'nın bilgisiyle gündeme getirileceği, sonra namaz kılmak, sonra iyiliği emretmek, sonra kötülükten nehyetmek, sonra başa gelen sıkıntılara sabretmek, sonra insanlara boyun kıvırmamak, sonra yeryüzünde böbürlenerek yürümemek, sonra mutedil bir yürüyüş ve nihayet kısık sesle ve gürültü patırtı çıkarmayan bir üslupla insanlara konuşma şeklinde.
on tane isteğini, Hazreti Lokman'ın oğluna isteğini hepimize yapılmış istekler olarak ve her bir ana babanın kendi çocuklarına bu tür taleplerle, bu tür, e, isteklerle, bu tür şekillendirmeler ve bu tür inşa cümleleriyle yaklaşmaları lazım geldiğini bu vesileyle sizlere aktarmış oldum. Surenin bu ayetlerinin öncesinde Ankebut suresi altmış dokuzuncu ayeti ve Rum suresinin otuzuncu ayetini de sizlere aktarmaya gayret ettim. Umarım doğru şeyler söylemişimdir. Bu vesileyle hepinizi Hakk'a emanet ediyorum. Allah sizinle ve sevdiklerinizle olsun.